Türkiye Kart projemiz bizim uzun zaman önce başlattığımız bir proje. Ulaştırma Bakanlığımızın vizyonuyla başlattığımız bir proje ve bu proje kapsamında ilk katılan illerden birisi de Çankırı oldu. Bu ilkler olmak çok önemli çünkü böyle bir projenin, büyük bir projenin pilot illeri arasında yer alan ve bize bu anlamda gönülden destek veren tüm belediye başkanlarımıza, Çankırı Belediye Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. İlklerin önemi nereden kaynaklanıyor? Biz bir hayal kurduk. Bu hayalimizde toplu ulaşım kullanan vatandaşlarımızın gittikleri her ilde ayrı bir kart almak zorunda kalmamaları, her yıl değişen şirketlerle kartlarını değiştirmek zorunda kalmamaları, Türkiye Kartımıza ilk destek veren belediyelerin gerçekten bu hayalin içerisinde yer almaları, bizlere inanmaları, ülkemizin bu konudaki vizyonuna verdikleri destek bizim için çok önemli. Türkiye'deki vatandaşlarımıza, bu sadece Çankırı'daki vatandaşlarımıza özgü bir proje de değil. Türkiye kartı olan bir vatandaşımız buraya geldiğinde de hiçbir belediyeden ayrı bir kart almak zorunda kalmadan bu sistemi kullanmaya devam edecek ve şehrine geri döndüğünde de aynı kartla kullanmaya devam edecek. Ekonomimize çok ciddi katkılar sunacak bir proje. Bu anlamda şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.